Herkese selamlar. Bugün sizlere Didim Yeşilkent'ten bir villa tanıtımı yapacağız. Denize yaklaşık bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Altınkum Mahallesi ve Yeşilkent'in kesişim noktasında ikisinin ortak buluştuğu bir noktadayız. Lokasyon olarak şahane bir lokasyondayız. Toplam iki yüz on beş metrekare arsa içerisine beş artı bir bir villa yapılmış. Sıfır villamız, mükemmel kullanım alanları var. Full akıllı sistem. Güzel de bir havuzu var, bahçesi, e, kamelya alanı, oturum alanları, e, ebeveyn banyolarımız, sistemimiz, yangın dedektörümüz, her şey on numara. E, müşterisini, sahibini bekliyor. Şimdi e, bütün detaylarıyla aktaracağız sizlere. Evimizin girişindeyiz, otopark alanımızdayız. E, iki araç buraya rahatlıkla sığar diye düşünüyorum. E, aracınızı buraya bıraktıktan sonra evinizin içerisine geçebiliyorsunuz. E, yüzde yirmi kırk imarlı olduğu için kullanım alanları gerçekten çok büyük. E, içeriği gezdiğimizde sizler de anlayacaksınız. beş artı bir, e, fiyatımız on beş milyon beş yüz bin T L. Fiyatta pazarlığımız mevcut. Onu söyleyelim. Havuz alanımızı görelim. E, burası salon alanından direkt çıktığımız havuz alanımız. Güzel bir havuz alanımız var. E, havuza bir de şelale yerleştirilmiş. Görüntü olarak da gayet güzel bir görüntüye sahip. E, güzel kullanım alanları var. Evimizin ön tarafında da bir bahçe alanımız var. Peyzajı da çok şık bir şekilde yapılmış. Limon çamlarımız var. Ortası çimle e, dizayn edilmiş. E, güzel de bir e, çim olmuş açıkçası. Biçilecek tabii bu çim. Daha da e, büyüyünce, biçildikten sonra görüntü olarak daha da şık bir görüntüye sahip olacak. Onu da söyleyelim. Ee, evimizin bahçe duvarlarının üzerine güzel panjur sistemli e, korkuluklar yapılmış. Bu da eve güzel bir görüntü katmış. Tabii otopark kapımız da e, aynı sistem olduğu için bir bütünlük kazanmış. E, bahçemizin köşesinde bir de e, kamelya alanımız var. Üzeri kapatılmış bir kamelya alanı. Buraya isterseniz yemek masası, bahçe mobilyası e, yerleştirip burayı bu şekilde kullanabilirsiniz. E, yazın zamanın çoğu muhtemelen burada geçer diye düşünüyorum. E, burası da arka alandaki bahçemiz. Buraya da aynı şekilde e, çimler ekilmiş. Peyzajı güzel bir şekilde dizayn edilmiş. E, kullanıma hazır. E, dediğim gibi birçok özelliği var. Şimdi evin içerisine geçtiğimizde bütün özelliklerini anlatacağız sizlere. Sıfır bir yapı burası. E, yapımı yaklaşık on on beş gün önce tamamlandı. E, bizler de sizlerle buluşturmak istedik. E, hemen evimizin içerisine geçelim. Güzel bir çelik kapımız var. Çelik kapımızın sol tarafında bir vestiyer alanımız var. Burada akıllı sistemin merkezi bulunuyor. Onu göstereyim sizlere. Şimdi evin içerisine girdiğinizde buradaki bütün sistemi bu panelden kontrol edebiliyorsunuz. Biz evin içerisine giriş yaptığımızda direkt girişe bastık. Bütün panjurlarımız, bütün ışıklarımız açıldı. Aynı şekilde çıkış yaptığımızda da tek tuşla evden çıkacağız. Bütün panjurlarımız, ışıklarımız, havuzumuzun şelalesi de kapanacak. Bu şekilde evden çıkış yapacağız. E, hemen üst tarafta bir e, duman dedektörü var. Onu da gösterelim. Burası da e, Yani bir yangın anında tabii ki inşallah öyle bir durum olmaz. Hemen devreye girip bu yangını söndürmede işe yarıyor. Bu da son dönemlerde yaşanan yangın olaylarında bence önemli oldu. Her şeyden önce bu sistemin yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Buranın sahibi de bunu göz önüne alarak güzel bir sistem yapmış. Yani bu evde yapabileceği yatırımın tamamını yapmış. Ben öncelikle kendisine teşekkür ediyorum. Hiçbir masraftan kaçmamış. Alıcısı da verdiği paraya değer bir ev alacak, onu belirteyim. Vestiyer alanı çeşitli gözlerle, çeşitli alanlarla dizayn edilmiş. Buraya ayakkabılık yerleştirebilirsiniz. İşte e, buraya süs eşyaları koyabilirsiniz. E, Burayı istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İşte arabanızın anahtarını buraya koyabilirsiniz ya da e, evden çıkarken hemen e, alıp çıkmak için unutmayacağınız eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz. E, Buradan hemen salon alanına geçelim. Yaklaşık otuz beş kırk metre civarında bir salon mutfak alanına sahibiz. Salon alanından direkt e, havuz alanına çıkışımız var. E, bura bir binadaki bütün kapı pencerelerde otomatik panjurlar var. Onu da e, bir dipnot olarak söyleyelim. E, burada havuzu e, görüntü olarak da işte kullanış açısından da çok şık olduğunu düşünüyorum. Hani ha, salonun içerisinde oturduğunuzda bu havuzu kullanmayacaksanız dahi bu şelale görüntüsü ve sesi e, biraz huzur da veriyor açıkçası. Onu da e, söyleyelim. Güzel bir televizyon ünitemiz var. Sağlı sollu iki adet dolapla e, bunlar dizayn edilmiş. E, buraya dediğim gibi e, istediğiniz eşyaları koyabiliyorsunuz. E, şöyle güzel bir desenle e, televizyon ünitesinin arkası da süslenmiş. E, güzel bir görüntü olmuş. Bunun mutfak dolabıyla da aynı renkte olması ayrı bir güzel e, olmuş. Onu da söyleyeyim sizlere. L şeklinde güzel bir mutfak dolabımız var. E, renk olarak e, dizayn edilen e, renklerin hepsi birbirine çok uyumlu. E, ayrıca kapak da değil, böyle gizli kapaklı bir dolap. Bu da son dönemlerde çıkan dolaplardan. E, bu da gayet güzel. Hemen sol tarafta bir de kahve köşemiz var. Bu da son dönemlerde trend olan konulardan biri. Burada güzel bir de kahve köşemiz var. Hemen karşısı buzdolabı alanı, mikrodalga fırınımızın yeri, karşıda da ankastre fırınımızın yeri, mutfak dolabımızın e, hemen içerisinde dış alanı gören bir de e, penceremiz, sürgülü penceremiz bulunuyor. E, lavabomuz da son dönemlerde trend olan bir lavabo. Onu da e, söyleyeyim. Zaten baktığınızda sizler de anlarsınız. E, bu da düşünülmüş, gözden kaçırmamış müteahhit arkadaşımız. Onu da söyleyelim. Tavanımızda güzel bir ışıklandırmamız var.
E, güzel ledlerle döşenmiş. Bu evi bir de gece görmek lazım. Gece görüntüsü gerçekten çok şık oluyor. Onu söyleyeyim sizlere. E, karşı tarafta mutfak dolabımızı aydınlatan iki de ışığımız var. E, biraz gece kulüp ışıklarına benziyor. Bu da e, evin gece kullanımında gerçekten çok şık olacak. Onu da söyleyeyim. Merdiven altımızda şöyle bir e, güzel düşünülmüş e, ağaçlandırmamız var. Tabii yapay bir ağaçlandırma burası. E, bu da güzel bir köşe olmuş, güzel bir görüntü olmuş. Salon mutfak alanımız bu şekildeydi. Alt katta bir odamız, bir de ortak banyomuz var. Şöyle kısaca banyonun içerisini gösterelim. Alt kattaki kullanıma gayet müsait. Bu odada kalacak olan kişi için de oldukça kullanışlı bir banyo. İçerisinde duşu da var. Lavabosu, klozeti, bütün malzemeler vitra, onu da e, ekleyelim. Bu da güzel bir özellik. Alt kattaki odamızda e, yaklaşık on sekiz yirmi metre civarında. Arka taraftaki bahçe alanına sürgülü bir kapıyla çıkış yapabiliyoruz. Zeminlerimizde altmışa yüz yirmi granitlerimiz var. Tavanlarımızda güzel ışıklandırmalarımız var. E, burası da bir avantaj. Hemen yukarıya çıkalım. Siyah renklerde mermerlerimiz var. Güzel basamaklarımız var. Güzel de ışıklandırmalar yapılmış. Bunlar sensörlü. Yani çıktıkça bu sensörler yanıyor. Merdiven boşluğunda da aynı şekilde ledlerimiz var. Bunlar da gayet güzel düşünülmüş. Hemen ikinci kata çıktık. İkinci kattaki koridor alanımızın sağ tarafında bir oda, sol tarafında bir oda, karşıda da ortak banyomuz var. Şöyle kısaca banyonun içini gösterelim. Banyonun içerisinde bir duşakabinimiz var. Klozetimiz yerleştirilmiş. Güzel bir banyo dolabımız var. O da aynı şekilde ışıklandırılmış. E, tavanımız da e, aynı bir salon tavanı gibi özenle yapılmış. Onu da belirtelim. Hemen sol taraftaki odaya geçelim. Bu oda alt kattaki oda ölçüsüyle aynı ölçüde, yaklaşık on sekiz yirmi metre. Ee, içerisinde bir de penceremiz var. Tavanlarımız gayet güzel aydınlatılmış. Bütün odalarda yangın sensörü var. Onu da belirtelim. Ayrıca bu odanın bir de balkonu mevcut. Hemen balkon alanımıza geldik. Buradaki dört odamızın da kendine ait balkonu var. Zaten e, zemin kattaki odamızın da bahçe alanı vardı. Oradan da bahçe alanına çıkışımız vardı. Çok büyük bir balkon değil açıkçası. beş altı metre civarında ama tabii buraya çıkıp e, bir hava alabilirsiniz. Buraya bir e, koltuk atıp dinlenebilirsiniz. E, hava alma açısından da gayet güzel. Burası e, üst kattaki ilk odamızdı. İkinci odamız gayet büyük, kullanışlı bir oda. Yaklaşık otuz metre civarında bir metreye sahip. Şöyle bir dipnot geçeyim. E, biz ortalama metrekareleri söylüyoruz. Hadi elimizde metreyle gezmiyoruz. E, müteahhite söylediğimizde onlar da bize metrelerini söylüyor. Biz de hani göz aşinalı bir metre belirtiyoruz. İşte buraya otuz metre diyoruz. Buraya yirmi sekiz metre çıkabilir. Hani biz on metrelik yere otuz metre demiyoruz. Videodaki yorumlarda e, sitem ediyorsunuz. Ortalama metrekare belirtiyoruz. E, açıkçası gözümüzde biraz da biliyor yani burası otuz metre.
E, çok o yönde şikayet alıyoruz. E, dikkate alıyoruz. Daha dikkatli olacağız. E, buranın bir de balkonu var. Aynı diğer balkon gibi e, yaklaşık dört beş metre civarında bir balkon. Bunun avantajı evin ön alanını görüyor, havuz alanını görüyor. E, bu da güzel bir alan. E, balkonun tavanında bile e, ışıklandırmalar yapılmış, ters tavanlar yapılmış. Gayet güzel olmuş. E, odamızın ters tavanı da gayet şık, güzel. Yatak başlarına da böyle aydınlatmalar yapılmış. Klima tesisatımız da burada. Bütün odaların klima tesisatları çekilmiş. Klimalar takılırken hiçbir kırım döküm işi olmayacak. Burada da bir televizyon ünitemiz var. Bu da gayet şık dizayn edilmiş. Ee, odamızın içerisinde ebeveyn banyomuz var. Bir de giyinme dolabımız var. Hani giyinme odası diyemeyiz küçük ama giyinme dolabı, o da gayet şık düşünülmüş. Buradan da e, evin içerisindeki banyoyu kullandığınızda dolabınız hemen yanı başınızda, onu da söyleyeyim. Yine aynı şekilde bir e, duşakabinimiz var, banyo lavabomuz var. Bütün klozetler, banyo lavaboları e, Vitra, onu tekrarlayalım çünkü bu önemli. Vitra ciddi bir marka, güzel e, kullanım, güzel e, avantajlı fırsatları var. Onu da belirtelim. E, bunlar da maliyetli yapılar. Onu da söylemeden geçmeyelim. Hemen en üst kata çıkacağız. Aynı şekilde basamaklarımız e, ledli, bütün evin içerisindeki basamakların altında ledler var. Çıktıkça ışıklarımız yanıyor. Yine merdiven boşluğu gayet güzel ışıklandırılmış. Yukarıya çıktığımızda yine bir koridorumuz var. Sol tarafta bir odamız var. Hemen o odaya geçelim. Bu oda en alt kat, orta kat ve üst kat oda olarak üç adet odadan oluşuyor. Üçünün de ölçüleri aynı. Zemin kattaki odamız da aynı şekilde on sekiz yirmi metreydi. Orta kattaki de bu şekildeydi. Burası da bu şekilde. Yine dış alanı gören bir penceremiz var. Güzel aydınlatmalarımız var. Önünde alt kattaki gibi bir de e, balkonumuz var. Bu balkonun önü açık, gayet ferah. Alt kattakinden ziyade daha da ferah, daha da e, iç açıcı burası. Onu da söyleyeyim. Buranın da tavanında ışıklandırma var. Burada bir de ısı pompasının merkezi var. Hani buraya bir ısı pompası kurmak isterseniz merkezini buraya kurup evinizi bu şekilde ısıtabilirsiniz. Evin bütün odalarında zaten altyapısı döşenmiş. Buradan ikinci odaya geçelim. İkinci odada yaklaşık on beş on altı metre civarında. Buranın önünde bir de verandamız var. Birazdan verandaya da geçeceğiz. Buranın bir de dış tarafı gören penceresi var. En üst kattaki iki odamız bu şekildeydi. Bir de ortak banyomuz var. Banyoda aynı şekilde duşakabinimiz var, klozetimiz, banyo dolabımız. Burada bir de çamaşır makinesi için bir dolabımız var. Üstünde termosifon alanı, ısıtıcımız için ayrılmış bir de alan var. Son olarak da en üst kattaki verandamıza çıkacağız.
Veranda yaklaşık yirmi beş otuz metre civarında bir veranda. Ee, yine tavanında güzel ışıklandırmalar yapılmış. Ee, ön alanındaki yapılaşmalar bitmiş. Ee, güzel, ferah bir görüntüsü var. Burada çok keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Video biraz uzun oldu, kusura bakmayın ama bütün detaylarını anlatmak istedik sizlere. Toplam beş odamız var. dört adet banyomuz var. Güzel bir havuzumuz var. Bahçe içerisinde güzel bir kamelyamız var. Ee, ev full akıllı sistem bir ev. Eksiksiz şahane bir villa. Fiyatımız on beş milyon beş yüz bin T L. Denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Yeşilkent'teyiz. Altınkum'a çok yakınız. Lokasyon olarak şahane bir lokasyondayız. Ee, biz evi çok beğendik. Sizler de beğendiyseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.